Rüzgar enerjisi ölçekte iyi çalışan, en hızlı büyüyen yenilenebilir kaynaklarından biridir. Ancak mükemmel değildir. Devasa boyutu ve hareketli parçaları, kapladıkları alan ve bakım nedeniyle farklı alternatiflere değişimini zorlaştırır. Peki ya bu gücü çatınıza sığabilecek bir şeye indirgeyebilsek ve daha küçük hareketli parçalarla kendi kendine yeten ya da hiç kanat ve hareketli parça olmadan rüzgardan faydalanabilir miyiz? Rüzgar gücünden yararlanmak için gelecekteki bazı alternatiflere gelin beraber bakalım. Güneş enerjisiyle birlikte rüzgar enerjisinin tüm dünyada fosil yakıtlardan kaynaklanan karbon emisyonlarımızı azaltmada önemli bir oyuncu olduğunu görmek zor değil. En son küresel rüzgar raporuna göre ABD ve Çin'in başı çektiği 2020'de 93 gigawattlık yeni küresel rüzgar enerjisi kapasitesi kuruldu. Dünya çapında 743 gigawatt rüzgar enerji kapasitesi kuruldu ve bu da onu megawatt başına en fazla karbonsuzlaştırma potansiyeline sahip yeşil güç kaynağı haline getiriyor. Küresel olarak 1.1 milyar tondan fazla karbondioksitten kaçınmamıza yardımcı oluyor. Ancak rüzgar türbinlerinin hepsi iyi değil. Rüzgar türbinlerinin birkaç dezavantajı var. Rüzgardan yararlanmak yüksek ön maliyetler gerektirir ve enerji üretimi bireysel evler veya küçük ölçekli tesisler için büyük ölçekte olduğu kadar etkili değildir. Rüzgar çiftliklerinin inşası da vahşi yaşamı etkiler. Her yıl çok sayıda kuş ve yarasa öldürürken bu sayılara bağlam içinde baktığınızda biraz orantısız gözüküyor. ABD'de her yıl rüzgar çiftliklerinde 140 bin ila 500 bin arasında kuşun öldüğü tahmin ediliyor. Bu rakam çok gibi görünüyor ama sadece Amerika Birleşik Devletleri'nde her yıl evcilleştirilmiş kediler tarafından öldürülen 2.4 milyar kuş var. Veya sadece pencerelere çarpması sonucu ölen yaklaşık 1 milyar kuş olduğu tahmin ediliyor. Ancak türbinlerin dişli kutusu gibi makul miktarda bakım gerektiren birçok hareketli parçaya da sahip olduğu gerçeği değişmez. Yılda 2 ila 3 kez kontrol edilmeleri gerekiyor. İşte tam da bu noktada katı hal rüzgar enerjisi devreye giriyor. 2013 yılında Hollanda'daki Delft Teknoloji Üniversitesi'ndeki araştırmacılar mekanik bileşenlerin taşınması ihtiyacını ortadan kaldırdılar ve elektrostatik rüzgar enerjisi dönüştürücüsünü icat ettiler. Hala geliştirme aşamasında olmasına rağmen önemli ölçüde daha düşük bakım maliyetleri, daha az aşınma, yıpranma ve gürültü sorunu olmamasını sağladılar. Cihazın nasıl çalıştığı ise biraz etkileyici. Havada yüklü parçacıkların akışını oluşturmak için rüzgar kullanılır. Bu durumda su damlacıkları pozitif bir yük tutmak için kullanılır ve rüzgar onları savurduğunda damlacıkların bu hareketi şebekeye aktarılan elektrik üretir. Bu fikrin bariz bir dezavantajı ise yükü taşımak için suya bağımlı olmasıdır. Tesisatlara giden bir su hattına ihtiyacımız olacak ve donma sıcaklıklarında çalışmayacaktır. Ancak Richard Epstein tarafından geliştirilen katı hal rüzgar enerjisi transformatör adlı başka bir fikri daha var. Yaklaşımı Hollandalıların geliştirdiklerine çok benziyor. Ancak konsepti su kullanmak yerine elektrik üretmek için iyonik akımlardan faydalanmak. Bu süreci ise elektrohidrodinamik adı veriliyor. Epstein prototipi düz bir çatı üzerine yaklaşık 8 metre ile ayrılmış, 8,5 metre yüksekliğindeki iki ahşap direk arasına gerilmiş ve tüm teller direklerden elektriksel olarak izole edilmiş bir dizi paralel alüminyum tel olarak tanımlıyor. Prototipte iki tür tel var.
Düz teller olan çekici teller ve yaklaşık her 15 santimetrede bir bağlanan 7 mikrometre çapında küçük karbon lifleri içeren emitör teller. Yayıcı tellerden küçük negatif akımlar çıktığında kümeler bir koronal deşarj oluşturarak havaya negatif iyonlar bırakır. Tellerin yanından esen rüzgar negatif iyonları da beraberinde taşır ve bir dizi hafif pozitif yük alır. Bu elektrik olarak toplanabilen elektronların yerden akmasına neden olur. Epstein tarafından geliştirilen prototip sadece 1/20 watt gücüne sahip. Ancak bu sadece konsepti kanıtlamak için bir prototip ve hala gelişiminin ilk adımlarında. Evican ile aynı prensipleri kullanan Dutch Windwell şirketi bir geleceğe dönüm noktası geliştiriyor. Devasa bir çörek gibi görünmesini sağlayan merkezdeki delik bu katı hal enerjisi üretimini çalıştırıyor. Yapı ayrıca yağmur suyu yakalama, su filtreleme ve güneş enerjisi dahil olmak üzere birden fazla çevre dostu teknolojiyi bir araya getirmeyi amaçlıyor. Belki içinde oturabileceğiniz bir daire olarak da yapılabilir. 2022 ila 2025 yılları arasında inşa edilmesi bekleniyor. Şimdi bu teknoloji ne kadar havalı olsa da henüz gelişimin ilk aşamalarında. Ancak konut ve şehir pazarına daha erken ulaşabilecek başka teknolojiler de var. Vortex firması tarafından hareketli parçaları olmayan başka bir rüzgar jeneratörü geliştiriliyor. Bu İspanyol şirket Vortex Shedding ilkesine dayanan bir girdap kaynaklı titreşim rezonanslı rüzgar jeneratörü geliştirmişler. Jeneratör bir silindir şeklinde inşa edilmiş ve direkt sallandığında bir alternatör sistemi aracılığıyla elektrik üretebiliyor. Çubuğun alt kısmı zemine sıkıca bağlı ama üst kısmı serbest ve titreşebiliyor. Yapı karbon ve cam elyafı ile güçlendirilmiş reçineler kullanılarak geleneksel rüzgar türbini kanatlarında kullanılan malzemelerle inşa edilmiş. Kanatsız rüzgar türbinleri sürtünme ile aşınmaya maruz kalabilecek mekanik elemanlardan kurtulmayı sağlıyor. Her beden ve yapının doğal bir frekansı vardır. Bu girdapların frekansı bir cismin yapısal frekansına yeterince yakınsa rüzgarlar rezonansa girerek salınım yapmaya başlar. Bu aynı zamanda girdap kaynaklı titreşim olarak da bilinir. Tacoma Köprüsü gibi düzgün tasarlanmayan köprüler üzerindeki bu etkinin sonuçlarını muhtemelen görmüşsünüzdür veya duymuşsunuzdur. Mühendisler ve mimarlar bu etkiyi önlemek için köprüler ve gökdelenleri ona göre tasarlıyorlar. Ancak Vortex girdap kaynaklı titreşimi çalıştırmak için tam tersini yapıyor. Vortex'in direkt geometrisi tipik rüzgar hızlarında maksimum performans elde etmek için özel olarak tasarlanmış. Bu titreşimleri elektriğe dönüştürmek için Vortex türbinleri dişliler, şaftlar ve dönen parçalar olmadan girdap dinamiklerine uyum sağlayabilen bobinler ve mıknatıslardan oluşan bir alternatör sistemi kullanıyor. Bu tasarım daha az bakım ve yağlama ihtiyacını ortadan kaldırıyor. Bu manyetik hapsetme tasarımı bir ayarlama sistemi görevi görüyor. Böylece rüzgarın neden olduğu deformasyona göre sistemin sertliğini arttırabilir. Temel olarak doğal frekansını rüzgarın frekansına uyacak şekilde ayarlıyor ve senkronize ediyor. Bugün vortex türbinleri aynı yükseklikteki geleneksel 3 katlı bir rüzgar türbininin kanatlarının kapladığı alanın yaklaşık %30'una tekabül ediyor. Sonuç olarak vortex teknolojisi güç üretimi bir rüzgar türbininin süpürülen alanıyla orantılı olduğunda geleneksel türbinlerden Daha az verimlidir. Düşük ila orta rüzgar hızlarında çalışarak aynı gücü daha az maliyetle üretebilir. Geleneksel 3 kanatlı bir rüzgar türbününden yaklaşık olarak %45 daha ucuz. Rüzgarla hareket etmekten daha az sürtünme yaşar. Bu da benzer boyuttaki diğer kaldırma tipi türbinlerden daha az rüzgar gücü çekmesini sağlar. Türbindeki kanatların açılarını değiştirmek için herhangi bir mekanizmaya ihtiyacımız yoktur. İzlanda merkezli Iceland şirketi bu fikri akılda tutarak konut ve ticari uygulamalar için Savonius türbinlerini üretmişler. Yurt dışında da free olarak satılan CW100 modeli 25 yılı aşkın süredir çok az bakım gerektiren veya hiç bakım gerektirmeyen uzun süreli performans sağlamak üzere tasarlanmış. Bu 1,5 metre yüksekliğindeki türbün 60 metre bölü saniyeye kadar rüzgar hızlarına dayanabiliyor ve 600 Watt'a kadar üretebiliyor. Ancak rüzgar enerjisi konusundaki yenilikler burada bitmiyor. Lake City merkezli bir girişim olan HelciumI, taşınabilir rüzgar türbininin yeşil enerjide bir sonraki büyük yenilik olacağını umuyor. Şirket özellikle kasaba ve şehirlerde çalışmak üzere tasarlanmış küçük ölçekli bir rüzgar türbini olan PowerPod dedikleri cihazı geliştiriyor. PowerPod'un bir bıçak sistemi var ancak tamamen sabit kabuğun içinde bulunuyor ve harici hareketli parçası olmadığı için çocuklar, evcil hayvanlar ve vahşi yaşam için güvenli. Rüzgar jeneratörünün şekli herhangi bir yönden, hatta aynı anda birden fazla yönden rüzgar toplayabiliyor. 1 kW'lık bir rüzgar türbini benzer boyutta ve süpürme alanında normal olarak monte edilmiş bir türbünden 3 kata kadar daha fazla güç üretebiliyor. Bu ekstra güç rüzgar hızının %40 arttıran gelişmiş kanat sisteminden geliyor. Bunu gerçekleştirmek için PowerPod havayı alır ve daha küçük bir çıkışa yönlendirir. Bu da dahili bıçağa çarpmadan önce onu hızlandırır. Bahsettiğim diğer türbinlerden bazıları gibi. PowerPod'un ilginç yönü ise ya kendi başına bir binaya bağlanabilme ya da güç kaynaklarınızı çeşitlendirmek için güneş enerjisiyle eşleşebilme yeteneğidir. Ve PowerPod'un tasarımı herhangi bir yere kurulabileceği anlamına gelir. Ev çatıları, kamu binaları, çiftlikler ve benzeri yerler. Helcium'un kurucusu dünyanın farklı yerlerinde 1 kW'lık bir PowerPod'un üretilen ortalama günlük gücü 1 kW'lık bir güneş paneli sistemine kıyasla gösteren bir harita oluşturdu. Çoğu şehirde PowerPod geleneksel 1 kW'lık güneş paneli sistemine eşit veya daha yüksek performans gösterebiliyor. Bunun büyük bir nedeni 7 gün 24 saat çalışabilmesi. Güneş enerjisinin gündüz saatleriyle sınırlı olması, bulutlu veya yağmurlu günlerde daha düşük üretim yapmasıdır. Gördüğünüz gibi rüzgar enerjisi üretimi her yerde görmeye alıştığımız geleneksel 3 kanatlı türbinlerle sınırlı değil. Bu yenilikçi küçük ölçekli, az bakım gerektiren veya hareketli parçaları olmayan rüzgar jeneratörleri çok şey vaat ediyor. Önümüzdeki yıllarda muhtemelen bu alternatifleri binalarımızın çatısında bile görebiliriz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.